Merhaba arkadaşlarım, tekrar hoş geldiniz. 58. testimizdeki temel düzey sorularla kaldığımız yerden devam ediyoruz. İlk sorumuzda ne demiş hemen bakalım. A sıfırdan farklı olmak üzere fx ile ilgili 1, 2, 3 ifadelerinden hangileri doğrudur? Eğer a sıfırdan farklıysa fonksiyonumuz ikinci dereceden bir fonksiyondur, parabol belirtir. Hemen bakalım. Fx eşittir 0 denkleminde delta sıfırdan büyük ise parabol x eksenini iki farklı noktada keser. Evet arkadaşlar, delta büyük sıfırda birbirinden farklı iki kökü vardır. Bunu da şöyle gösteririz. Bakın x ekseni böyle olsun. Parabolümüz de bu şekilde ise x ekseni farklı iki noktada kesecektir. Bu ifade doğrudur. Fx eşittir 0 denkleminde delta eşittir 0 ise parabol x eksenine teğettir. Evet arkadaşlar, delta eşittir 0'da birbirine eşit iki kökü vardır. X eksenine teğet olacaktır. Ya bu şekilde bir teğetlik olur ya da bu şekilde bir teğetlik olur. Burada da kökler birbirine eşittir. Bu ifade de doğrudur. Fx eşittir 0 denkleminde delta küçük 0 ise parabol x eksenini kesmez. Evet arkadaşlar, delta sıfırdan küçükse reel sayılarda çözüm kümesi yoktur. X eksenimiz bu olsun. Grafik ya bu şekildedir ya bu şekildedir arkadaşlar. Ve x eksenini kesmez. İfademiz doğru. Cevabımız Edirne'dir. İkinci soruda fx parabolü x eksenini iki farklı noktada kesmektedir diyor. Yani diyor ki bize birbirinden farklı iki kökü vardır. Böyle bir durumda delta sıfırdan büyüktü değil mi arkadaşlar? Buna göre k'nın alabileceği tam sayı değerlerin toplamı nedir? Arkadaşlarım hemen b kare eksi 4ac büyük 0 diyorum. B ifadesi burada eksi k artı 1'dir. Karesini alırsak k artı 1'in karesi gelir. A'mız x karenin katsayısıdır. C'miz de 3'tür arkadaşlar. Şimdi bunu şöyle yazmak istiyorum. K artı 1'in karesi eksi 36'ya 36 da 6'nın karesidir. Çarpanlarını ayıralım. K artı 1 eksi 6. K artı 1 artı 6 büyük 0 oldu. K eksi 5 çarpı K artı 7 büyük 0'dan çarpanlarını ayrı ayrı 0'a eşitlediğimizde K'yı 5 ve eksi 7 olarak buluyoruz arkadaşlar. Bunu da tabloya yerleştirirsek küçükten büyüğe doğru köklerimizi yerleştiriyorum. Eksi 7, 5. Eksi 7 ve 5 ifadeleri burada eşitsizliği sağlamadığından içi boş bir şekilde gösterilecek. Arkadaşlar burada k karenin önü artıdır. Tablonun en sağından artı ile başlarız. Köke geldiğinde işaret değişecek ve eşitsizliğimiz büyük sıfır olduğu için çözüm kümemiz burası olacak arkadaşlar. 5 dahil değil, 5'ten büyük sayıları yazıyorum. 5, 5 dahil değildi. Şöyle düzeltelim.
6, 7, 8, 9, 10 şeklinde ilerliyor. Buradaki tam sayıları yazalım. Eksi 7 dahil değil arkadaşlar. O zaman da eksi 8, eksi 9, eksi 10, eksi 11, eksi 12 şeklinde de böyle ilerlemekte. Bunların toplamı sorulmuş bize. Bakın eksi 8 artı 8, eksi 9 artı 9, eksi 10, 10 ifadeleri birbirini götürüyor. Eksi 11, 11, eksi 12, 12 bu şekilde birbirini götürüyor. Kalan ifadeler 6 ve 7'dir. Bunların toplamı da bize 13'ü verir arkadaşlarım. Üçüncü soruda F parabolü x eksenini kesmediğine göre K'nın en geniş değer aralığı aşağıdakilerden hangisidir demiş. Arkadaşlar x eksenini kesmiyorsa tabii ki deltamız sıfırdan küçüktür. Hemen burada b kare eksi 4ac küçük 0 yazıyorum. B'miz x'in katsayısıdır. Eksi 2k. Karesini alırsak 4k kare gelir. A'mız x karenin katsayısıdır. C'miz sabittir. Her tarafı 4'e bölersek k kare eksi 3k küçük 0 gelir. K parantezini alalım arkadaşlar. Ayrı ayrı 0'a eşitlediğimizde k 0 ve 3 gelir. Tablosunu oluşturalım. Buraya 0, buraya 3 diyorum. Bu kökler eşitsizliği sağlamadığı için arkadaşlar içi boş bir şekilde gösteriyorum. Eşitsizliği sağlasaydı ne olacaktı? Şurada eşittir ifadesi olacaktı arkadaşlar. Çünkü 0 ve 3 ifadeleri buradaki ifadeyi 0 yapmakta. Biz küçük 0 arıyoruz. Şimdi en büyük dereceli terimin işaretine bakıyorum. Artı. Tablonun en sondan artı ile başladım. Eksi artı oldu. Her kökü geldiğinde işaret değişiyor. Bakın bize küçük 0 dediği için çözüm kümemiz buradaki aralık olacaktır. Yani k ifadesi 0 ile 3 arasında olacaktır. Bunu da 0, 3 açık aralığı olarak gösteririz. Dördüncü sorumuzda fx parabolü x eksenine teğet olduğuna göre m kaçtır demiş. Eğer x eksenine teğetse arkadaşlar delta eşittir 0 durumu vardır. B kare eksi 4ac eşittir 0 olmalı. B'miz burada eksi 4'tür. Karesini alırsak 16 olur. A'mız x karenin katsayısı 1'dir. C'miz de 2m eksi 3'tür. Burayı düzenliyorum. 16 eksi 8m artı 12 eşittir 0. 28 eşittir 8m. Her tarafı 8'e böldüğümde 4'e böl 7, 4'e böl 2 cevabı 7 bölü 2 olarak buluruz. Beşinci sorumuzda fx'in grafiği verilmiş. M artı n nedir diyor. Bakın gençler x'e 0 verdiğimizde y'si 6'ymış. X'e 0 verip 6'ya eşitlersek n burada 6 gelir arkadaşlar. Şöyle silelim. Buraya 6 yazalım. Bir de neyi biliyoruz? X1 için y'sinin 0 olduğunu. X yerine 1 yazıyorum ve 0'a eşitliyorum. Buradan m ifadesi 7 gelir. Toplamı da bize 13'ü verir.
Reelden reele tanımlanmış bir fonksiyonumuz var. Fx parabolü eksenleri 3 farklı ABC noktalarında kesmektedir. ABC noktalarının koordinatları toplamı 10 olduğuna göre m kaçtır diyor. Öncelikle arkadaşlar farz edelim bu fonksiyon kolları yukarı doğru olan bir fonksiyon olmuş olsun. Tamam mı? Örnek veriyorum, yani kabataslak bir grafik çiziyorum. Şöyle bir grafiğimiz var elimizde. Kabataslak kesinlikle bu fonksiyonun grafiği demiyorum arkadaşlar. Eksenleri 3 noktada kesiyorsa bakın 1, 2, 3 noktada kesiyor şeklinde göstermeye çalıştım. Öncelikle x'e 0 vererek y ekseni kestiği noktayı buluruz. Bize 6'yı verir. Sonra arkadaşlar koordinatları toplamı 10 olduğu için buradaki noktaların toplamı da bize 4'ü vermelidir. O zaman böyle değil de şöyle çizelim biz bunu. Şu şekilde çizelim. Arkadaşlar burası 6. Şuradaki noktaların toplamı da 4 olsun ki toplamı 10 olsun. Demek ki x1 ile x2'nin toplamı 4'müş arkadaşlar. Kökler toplamı 4'müş. Peki kökler toplamını nasıl buluyorduk? Eksi b bölü a formülüyle. Buraya baktığımda b'miz eksi 4'tür. A'mız x karenin katsayısıdır. Buradan 4 bölü m eksi 2 şeklinde buluruz. Kökler toplamı 4'e eşitti arkadaşlar. Şunlar gider. M eksi 2 eşittir 1'den m'miz 3 olur. Cevabımız Bursa'dır. Gerçek sayılarda tanımlı fx parabolü ile ilgili a sıfırdan küçük, fx eşittir 0 denkleminde delta sıfırdan küçük bilgileri veriliyor. Y eşittir fx parabolü eksenleri kaç farklı noktada kesebilir? Şimdi arkadaşlar öncelikle a sıfırdan küçükse x karenin önündeki işaret eksi demektir. Bu parabolün kolları aşağı doğrudur. Ve fx eşittir sıfırda delta sıfırdan küçükse x ekseni kesmediğini anlarız. X eksenimiz o zaman yukarıda kalır. Ve burada arkadaşlar tabii ki y eksenimizi de şöyle çizecek olursak ister buraya çiz ister buraya çiz fark etmez. Parabolün kollarını uzattığımızda sadece y eksenini kesecektir. Yani bir noktada kesecektir. Cevabımız Denizli'dir. Fx fonksiyonunun grafiğini derste aşağıdaki gibi kabataslak çizen Kemal, eksenleri kestiği noktaları yazmamıştır. Bu kağıdı gören Kemal'in arkadaşı kırmızı kutuya A çarpı B çarpı C çarpımının değerini hangisi yazarsa doğru sonucu bulmuş olur. Şimdi arkadaşlar önce x'e 0 vererek y ekseni kestiği noktayı buluruz.
Demek ki c'miz burada eksi 6'ymış. C'yi eksi 6 bulduk. A ve B'nin çarpımı ise buradaki fonksiyonun köklerin çarpımını verir bize. Şöyle yazalım. Eksi x kare eksi 7x eksi 6 eşittir 0. Çarpanlarını ayırıp köklerini bulabilirsin. Ama gerek yok çünkü biz burada köklerin çarpımının c bölü a olduğunu biliyoruz. C'miz eksi 6, a'mız eksi 1. Buradan da arkadaşlar a çarpı b ifadesi 6 olur. Demek ki 6 çarpı eksi 6'dan cevabımız eksi 36'dır. Aşağıda verilen y eşittir fx parabolü eksenleri ABC noktalarında kesmektedir. ABC üçgenin alanı nedir diyor. Öncelikle arkadaşlar x'e 0 vererek y ekseni kestiği noktayı bulalım. Burası 4. Sonra ifadeyi 0'a eşitleyip çarpanlarına ayıralım. A ve B noktalarını bulalım. Burada arkadaşlar x artı 4, x artı 1 eşittir 0 şeklinde olur. Ayrı ayrı 0'a eşitlediğimizde eksi 4 ve eksi 1 buluruz. Burası eksi 4, burası eksi 1. O zaman buradaki uzunluğumuz 3 birimdir. Üçgenin bu tabana inilen yüksekliği de arkadaşlar 4. O zaman yükseklik çarpı taban bölü 2'den cevabımız 6 olur. Gerçek sayılarda tanımlı fx parabolü x eksenine x eşittir 3 apsisli noktada teğettir. M artı n nedir demiş. Şimdi arkadaşlar x karenin önündeki işaret artı. Ben buraya x eksenimi çiziyorum. Artı olduğundan kolları yukarı doğru olan bir parabol belirtecek. Ve şu noktada yani x eşittir 3 noktasında teğet olduğunu biliyoruz. Hatırlarsanız arkadaşlar ikinci dereceden bir ifadede teğet olduğunda delta eşittir 0 oluyordu. Burada da kökler birbirine eşit oluyordu. Yani birbirine eşit iki kökümüz var arkadaşlar. O zaman burada kökler toplamı 3 artı 3'ten 6 olur. Kökler toplamı arkadaşlar eksi b bölü a formülünden eksi b'miz burada x'in katsayısıdır. A'mız x karenin katsayısıdır. Buradaki ifadeden m artı 1 gelir. M artı 1'e eşitlersek m'yi 5 buluruz. Şimdi arkadaşlar kökler çarpımı 3 çarpı 3'ten 9 gelir. Bu da c bölü a formülünden c'miz n eksi 1'dir. A'mız da 1. 9 eşittir n eksi 1'den n'i 10 buluruz. M 5, n 10 olmak üzere toplamı bize 15'i verir. Geldik son sorumuza. Gerçek sayılarda tanımlı FG parabolleri ile ilgili olarak bilgiler veriliyor. M'nin alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? Demiş ki fx'in kolları yukarı yönlü. Demek ki arkadaşlar x karenin önü artı.
Gx'in kolları aşağı yönlü. X karenin katsayısı eksi. Buradan m eksi 2 büyük sıfırdan m'yi 2'den büyük buluruz. M eksi 40 küçük sıfırdan m'yi 40'tan küçük buluruz. Bu iki ifadeyi kesiştirirsek 2 küçük m küçük 40 olacaktır arkadaşlar. Peki tam sayılar nelerdir? 3, 4 şeklinde gidiyor. En son 39'dur. Terim sayısını bulalım. Son terim eksi ilk terim aradaki fark artı 1'den 36 artı 1, 37 tane M tam sayısı vardır arkadaşlarım. Evet gençler, bu testimizin de sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayınız. Bir sonraki testte tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hız Yayınları.